Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ekiple beşiz. Bu arada ekip adlarımız gözükmüyor lan. Ne alaka? Neyse. Şimdi gördüğünüz gibi karşı taraf ekip pikten Popol Bey'ini kilitledi. <laughs> Bizim taktiği bize yapacaklar galiba. Ghost mu yedik yoksa genel olarak zaten şu anda serverda, yani Türkiye'de bayağı yapılıyor artık bu taktik. Hmm, herhangi bir takım mı bilmiyorum. Birazdan anlarız. Böyle. Ben de o gittiğinde genelde Freya oynuyorum arkadaşlar. Freya'nın da gerçek kendi hasarı ve kule hasarı çok yüksek. Sürekli saldırı hızı vesaire şudur budur. Büyük ihtimal ghostluk bir durum yok. Yani video izlenmiş, oradan alınmış ve gelinmiş. Popol öldürme çılgınlığıyla girmiş. Bane doğru her şeyi. Xborg infaz ve yüzde yedi amblemle girmiş. Off Salih yirmi üç. Kardeşimiz ya off, yani off diyor hayatına ya da off'lu bir kardeşimiz ve yirmi üç yaşında. Evet, Kufran'ın iki zaten I run each team me. Okey. Okey, anlıyoruz. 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 Karşıda iki infaz var. Dikkatli olmakta fayda var. Yoksa bir bakmışsınız turşu olmuşuz. Bu arada arkadaşlar çekilişi hala açıklamadım. Kaç gündür çok aşırı derecede yoğunum. Ama bak takipçi çıktı. <laughs> Turşular vay. Vay turşular vay. Bizim pitler alınmış ha. Bir de gülüyorlar. <laughs> Osman abim siz misiniz? Biziz agam. Biziz. Hmm, şimdi tekrar aynı dizilimi buradan gidiyoruz daha doğrusu rotasyonla ama bu ikisini birlikte kesebilirdik. Gerçi Freya ile bu ikisi biraz zor kesiliyor ya. Ayarlanması epey zor oluyor. Hemen uçmam lazım buraya. Hey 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 hey. Heh. Şunu bozdurmamak en doğru tercih. Evet, aşağıdan bir solo kill geldi bu arada. Çok güzel. Vur bakalım. Şu ortadakini de alabilirim aslında ya. Evet evet şunu da alalım. Bunu alınca direkt dört oluyor. Çok seri bir şekilde. Aa, niye olmadım? X P'yi böldü çünkü. Ama şu anda hiç iyi bir şey yapmadım biliyorsun değil mi? Bunu kesip oraya gelseydim dört olacaktım. Ve o fight'ı şu anda kazanacaktık. Bazen de bazı şeyler cidden şanssızlık ya. O kesildi. Ya Hanabi'yi de ben aldırdım. Güzel oluyor. Bir kere karşımda oynadılar. Popol'a karşı. Epey bir rahatsız ediyor yani.
Ne yaptı lan? Hiçbir şey yok diye bıraktı galiba. Anladım. Anladım hocam. Şunu büyü direnci yapalım. Bunu buradan umutsuzluk yapalım. Aslında bir kaplumbağaya geçebiliriz artık.
Testament of a warrior's honor.
Buff da çıkıyor zaten. Ya da karşının buff'ına bir göz atabiliriz. Ha, önce maviden başlamış. Buraya çok sonra kesmiş. Teşekkürler.
Let me guide you home.
Şöyle kısaca T Ş K yazayım da. Geleyim mi oraya? Ya Popol'un da olduğu yeri nasıl böyle darlayacağız? Bakacağız artık. Saldır saldır saldır. Kapat şunu. Tamam. O da düştü orada. Güzel. Şimdi buraya alırlar. Ben gitsem de alacaklar. O yüzden burada oyalanmak istemiyorum. Taktiğin kralı. <laughs> Aga be. Var ya o kadar çok yapan var ki bu Bane Popol olayını. Ama işte arkadaşlar yani kör kütük de buna gidilmez. Yani buna karşı bir şey varsa ya da rakip buna biliyorsa bunu ne yapacağınızı vesaire. Ya da o arayı, orayı birdenbire böyle üç dört dedilerse yani kör kütük bir şekilde biz, tamam bu taktik biz burayı alacağız falan yapmanıza gerek yok. Gidin değiştirin rotasyonu yani. Mid'e dönün, kaplumbağaya dönün. İlla, illa da orayı alacaksınız diye bir şey yok yani. Ya bakma ben şu an pikime güvendiğim için devam ettim oraya. Takım arkadaşlarıma da aynı şekilde. Yoksa ora kalabalıktı yani. Gidilmeyecek yerler var. Her yere de illa da gireceksiniz diye bir şey yok. Taktik güzel taktik. Zaten büyük ihtimal yakında nerflerler. M P L'de de şu anda oynuyorlar Orman Beyni. Güçlü zaten. Popol'a zarar verirler mi bilmiyorum ama Beyni kesinlikle düşürürler. Beynin zaten hiçbir şekilde bir ayarı olmadı yani. Ya metanın babası oluyor ya da direkt düşüyor yani metadan. Hiç yüzüne bile bakılmayacak halde kalıyor. Garibim. Yok agam yok, girmem. Bir adamın bizimkinin üstüne geleceksin, devam edeceksin diye bir şey açtım ultiyi ama pişman olduk. Ultisi var mı lan? Oo. Ya bir tane daha vursaydım oradan bir kalkan alsaydım sonra Q'yu da attım mı çıkardım belki ama ne yazık ki olmadı. Bu daha Aegis'i kendine kullanıyor. Turşu. Bassana bize. Ölür mü? Öldü. Çıkacak mı? Çıkamayacak. Tamam. Ben şimdi red'i alayım. Buna da bayağı var. Anabi'nin durumu çok iyi şu anda. Heh. <laughs> Lan bayağıdır nazar değdirmiyordum ha. Güzel oldu. Hoşuma gitti bak, özlemişim bu durumu. <laughs> Vay arkadaş ya. Bir ağzımı açaydım. Çocuk direkt şak diye gitti buradan. De işte böyle olunca maçlar birkaç dakika daha uzuyor ya. Ya arkadaşlar arkamızdaki elemanlar salmıyor oyunu. Vallahi bittik tükendik artık. Ama mecbur oynuyoruz. Ya yine oynayacağız sezon sonuna kadar da bu kadar fazla oynamadan böyle işte belli sayılarda işte onar, onar maç, on beşer maç. At çık olayına döneceğiz de dönemiyoruz. Adamlar deli gibi kasıyorlar yani. Gün, günde hatta bizden birkaç milyon fazla kasıyorlar. Aramızda yüz milyondan fazla fark var Allah'tan da yani öyle işte belki yavaş yavaş kapana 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 az bir şey fark da bu şekilde bitecek. Yani mecbur oynuyoruz yani. Salmıyorlar. Ve çok sıkıldım artık yani oyun oynamaktan. Aç bakalım burayı. Güzel. Oraya girilmez bile, patlayacak zaten. Patlasın ama. Güzel. Devam. Devam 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 devam. Devam. Beyz attırma, beyz attırma, beyz attırma. Vur beyze. Vur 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 vur. Güzel. <laughs> Hemen hiç ara vermeden geçelim ikinci ele. Şimdi aynı kahramanı oynamak istemiyorum. Bunu üç tane kahramanla yapıyoruz genel olarak arkadaşlar. Biri Natan, biri Bane, bir de Freya.
The falling stars brought us here.
Bu üçü de çok temiz oluyor bu işler. Bane'in zaten videosunu attım. Şimdi Freya çektim. Bir elde Natan'la deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Az öncekiler geldi demiş. Geçmişten baktılar, eşleşirken bakıyorlar. Ben genelde kimseyi ghostlamıyorum, sağ olsun herkes o işle meşgul.
The enemy is
Oynuyorum, geçiyorum oyunumu. Ee, şimdi Natan'la da yapalım bunu. Cennet tüyü, altın asa falan aynen. O şekilde devam ederiz oyunumuza. Beyni yine çektiler.
Please pick a hero.
Erkenden kitlemeye gerek var mı? Ormana gideceğim, atayım da. Aslında var ya, bunu koridorda da oynayabilirim ya. Ama ormanda da oynayabilirim.
It is in despair that I see the
Ormanda oynayacağım. Bunu da orman amblemi yapalım. Saldırı hızı, canavar, tamam bu doğru. Böyle böyle var mı herhangi bir kostüm kartı? Yok. Böyle. Şimdi böyle genel, genel olarak biraz durumlardan bahsedeyim. Hmm, neden bahsedeyim diye düşünüyorum. Yani büyük ihtimalle dediğim gibi bir milyar gücü göreceğiz. Oyun tarihinde bir ilk olacak bu. İşte çünkü bırakmıyorlar. Ya arka, günlük ortalama şu anda birinci ve ikinci ekip olarak biz otuz beş milyon civarı güç kasıyoruz. otuz beş kırk arası.
Hanabi, Sanjo.
Aradaki fark yüz on milyon şu anda. Yani üç gün hiç oynamadığımız takdirde şak diye kapatırlar. Sezonun bitmesine var on gün. Günde ortalama altı yedi milyon fark yediğimiz takdirde de direkt şak diye kapatırlar.
Yani bir iki milyon fark attıkları takdirde sıkıntı yok.
When the body suffers,
Şöyle bir şey var yani adamların serverları o kadar rezalet ki. Yani adamlar hala aynı taktiklerle maç kazanıyorlar. Ve anlamıyorum ya, beş dakikada falan bitiriyorlar. Karşı piklere bakıyorum hep saçma sapan pikler. Bizim serverda yine bir ufak da olsa bir beyin emaresi var. Onlarda o da yok. Değişik bir serverda oynuyorlar. Yani kendi ülkelerinde oynuyorlar. Herhangi bir farklı yerde oynamıyorlar ama birazcık can sıkıcı. Yani günde bizden altı yedi maç falan fazla atıyorlar. Bir de gündüz de bazen los alınıyor. Gece çok fazla almıyoruz yani tek tük ama gündüz los alıyorlar. Alınca da işte ya güç gidiyor, güç alamıyorsun falan. Kayıp çok fazla. Sezon başında bir maç çok önemli değildi çünkü kazanınca yirmi otuz K veriyordu yani çocuklara. Ama şimdi bir maç kazanınca beş yüz seksen K falan veriyor. Onlara da beş yüz otuz K falan veriyor. E, iki tane maç gitti mi direkt bir milyon oluyor sana. Hah, fark işte öyle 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 oluşmaya başlıyor. altı maç fazla attığı yerde işte üç milyon fark oluştu sana. Bir de sen los mos aldıysan eyvah eyvah. Bugün hiç los almadık biz. Ya kaç saattir oynuyorum bilmiyorum da yani ben girdiğimden beri hiç los almadım. Aynen aynı ekip gelmiş. Ee, alınca işte bayağı sıkıntı oluyor. Bu son oyunum ya da bundan sonraki son oyunum olacak. Çıkacağım. Paydos. Benim mesai biter. <sighs> Şöyle bir itirafta bulunayım. Bu kadar zorlanacağımı... Yani şöyle, şöyle şu şartlarla girmiştim aslında ekibe. Yani söylemiştim beyler işte ben şu kadar şu kadar oynayabilirim. Onun haricinde de hani haftada bir gün ben hani yapmam gereken şeyler oluyor. Gitmem gereken yerler oluyor. Hepsini o güne biriktiririm. Hani o işleri hallederim. Bir gün yani oynamam diye düşündüm ve o şekilde anlaşmıştık. Fakat sonrasında işte ekip içindeki çocukların bazı durumları çıktı meydana. Arkadaki elemanlar bu kadar fazla kasmaya falan başlayınca hemen kendi kendime o olayı direkt iptal ettim zaten. Yani izin mizin yok diye. Oynuyorum yani mecburen. Ya bu kadar ağır oynayacağımı bilsem cidden girmezdim. Uğraşmazdım galiba ama gerçi tacı aldıktan sonra inşallah bu fikrim değişecek. Onun da farkındayım. Şu anda işin zorluğundan ötürü biraz triplere girmiş durumdayım ama sıkıntı yok ya, hallederiz inşallah. Kardeş sen şöyle bir şuraya gel. Ah bozdum ya. Aferin olsun.
For tomorrow's sunrise, for yesterday.
Böyle ikisine vuruyor mu? Vuruyor, tamam. Daha doğru oldu. Hadi. Aşağıya şu minyonla yetişmemiz lazımdı. Çok geç kaldık ya. Çünkü pençe atmadın Osman. Şunu at hemen. Unuttum pençe atmayı.
By giving meaning to time, we give meaning to life.
Üstteki ormana. Hadi.
Vur kuleye. Çok geç kaldım buraya.
All the memories that Eruditio bear.
üç yük. De şimdi şu minyonunu alacağız. Yani zaten genelde şu minyonla alınıyor yani diğer torda. Kanka golda geçen X P değil. Kime diyor lan? Ha.
This is
Ha, Bane herhalde yukarı gitti. <laughs> Ona laf atıyor. Aynen arkadaşlar, altın koridoruna gidiliyor bu arada. Şimdi buraya devam edecek miyiz? Çek şu Gudini.
our perception is our
Diğer minyonu bekleyelim. Diğer minyonla beraber şey yaparız. Ya mesela yapılacak taktik belli ama hala buraya bir engel olamıyorlar. Çünkü attıkları pikler kötü. Piklerden de öte yani Bane niye burada değil mesela? Yani neden burada değil?
What goes around
Burada olsa şurada bir tane minyonu temizlese taktik bitti yani. Çok kuleye abi. Çok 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 çok. Vurdum minyona buna. Buna vurmamış. E şu an kulenin kendi kalkanı olduğu için hasar yemiyor çok fazla.
against the dying of the light.
Birazdan patlar o. Ama şurada artık ben durmayı tercih etmiyorum. Çünkü bu sefer buraya artık dönmeye başlıyorlar. Bakalım. Dönmüşlerdi zaten.
There is no past nor future, only now.
Ha, pençesi vermiş. Savunma gitti aslında var ya. Keser mi la bu beni? Güzel. Çok ya güzel ulti attı bu arada. Eline sağlık. Osman'a jungle dersin. Ulan X P koridoruna gidiyor. <laughs> altıncı altı dakikada kaybettin lan.
You have
<laughs> Ne veriyor şimdi bana? Nerede bu? Ha. Başar o sesini kes, biat et. Başar o çocuğun adı mı acaba bilmiyorum.
there is a start.
Başar. Neye baktığımı anladınız herhalde ama. Hayırmış cevabı. Şimdi alt kule hala açılmadı ama birazdan açılacak.
You are all
Şu maviyi alıp o şekilde gitmem lazım oraya. Ee, Popol da yine gittiği için şey sıkıntısı var. Kule yüksek hasarımız yok. Hanafi aldık eyvallah. Orada, orada koridor zaten güçlü ama. Ha şey de değil mesela olay arkadaşlar.
by giving
Sadece işte altın koridora gideyim, ormanı alayım, tekrar oraya gideyim değil. Yani burayı boş gördünüz mü? Mide de çökebilirsiniz yani herhangi bir sakıncası yok. Çökmeniz lazım zaten.
what goes around comes around.
Atmamaya çalışacağım. Tamam. Ama buraya şey bırakılmış. Şimdi buradaki asıl olay artık şeye dönüyor. Kanka orada olduğunu biliyoruz.
You are all
İlk başta hedef kulenin patlamasını almak. Tamam mı?
Güzel. Şu minyon girsin içeriye. Hatta ben tanklamaya çalışayım. Tamam, patladı bu. Patladı. Güzel. Patlaması gitti. Bunu bilmeyenler için dakika on ikiye kadar bu kulenin bir patlaması oluyor. Ve ilk giren minyon dalgasını patlatıyor. Neredeyse bitiriyor canını yani. Sonrasında öyle bir sıkıntı yok. Kanka bitir, çok dikkatlerini çektik buraya. Tamam, dağılmanın zamanı geldi. Bu oyun öyle erken bitmeyecek gibi duruyor. Güzel. İyi oynadık burayı da. Estes'ten biraz uzak kaldığım için Estes bana az bir şey kızmıştır büyük ihtimalle. Kanka akıllı asa şey şunu istiyorum ya. Altın asa istiyorum. Oradan devam edemem ama bu canlı oraya gelemem yani. Bana can basmaya çalışıyor ama sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok. Ben doldururum o canı. Şimdi zaten şu ormanları kesmem lazım. Kaplumbağayı da aslında almam gerekiyordu ama hani beyinde alıyorum genelde. Beyinde kesmek çok daha rahat oluyor. Natan'ı ilk defa orman oynuyorum. Genelde diğer arkadaşlar oynuyor. Sevmiyorum çünkü Natan'ı aslında pek. Hiç oynamadım yani bu taktikte Natan'ı. Kaplumbağayı da dakika en geç altıda almış olun. Çünkü oyun bitmezse sekizde hemen ilk çıkan Lord'u almanız lazım. Kaplumbağayı kestikten sonra iki dakika sonra Lord, yani şey teklerden orada bir görev çıkıyor. Lord da sekizde geldiği için süreyi ona göre ayarlamanız lazım. Yoksa boş yere beklersiniz yani. Şu an tam sekizde sekiz sıfır beş civarında işte o arada çıkmış olacak sıkıntısız bir şekilde.
Pray for miracles. I make.
Kulenin hala patlaması yok. Şimdi takımın şu anda dikkati yukarı çekip bir şey yapması lazım ama şu sohbeti kapatmanın zamanı gelmiş.
There is no past
Başımıza bela gelmesin. Değil mi?
now.
Şimdi tekrar açsam şey yazmazlar herhalde. Evet. Öl bakayım. Güzel. Vur buna da. Çok iyi. Bütün canı bastı bana zaten. Dediğim gibi bu maç biraz uzayacak çünkü çok dikkatleri buraya çektik. Adamlar da geldi buraya yani. Hızlı bir şekilde. Sen öl. Sen de öl. Sattım değil mi? Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ya. Gaza geldim bir anlık. <sighs> Şimdi bu item de bittiyse şimdi akıllı asa yapabiliriz. Osman Aga'ya ver. <laughs> Tabii efendim tabii. Aynen. Aynen. <clears throat> Ya aklımda şey vardı bu arada. Şimdi bu Kurtlar Vadisi'nin bir sahnesi var ya. Bir yanlış yok alın sahnesi. Onun şeyini yapacaktım. Kendime versiyonunu yapacaktım da. Ya bütün güçleri geçtikten sonra aklıma geldi o olay. İşte gücümü sallıyorum dört yüz milyonken dört yüz milyon. dört yüz elli milyon. Sonra oraya ben oturacaktım. bir milyar diyecektim işte.
For every end,
Daha doğrusu şey işte herhangi birisi bizden bir milyar diyecekti. Ben telefon alıp şey diyecektim. Bir yanlış yok. Alın. Sonra işte biraz edit medit çarçurt hoş bir video olurdu ama bilmiyorum. Ekipte galiba şu anda kimse kimse de şeyin S S'leri yok yani bu tarz sayıların.
for all the memories that Eruditio bears.
Şimdi buraya ne koyalım? Konsantre atalım bir tane. Görüşü koydu. Ya riske atmayak. Tamam gel dakika dokuz işte şey sekiz oldu. Al buradan kuleyi. Ya öyle bir lord kesiyor ki bu üç pikte. Ya aralarında yani en yavaş Freya yani siz düşünün. Şey var ya, Lord alınca ben yazıyorum ya. Lord alıp ölen kısırlaştırılsın diye. <laughs> Ona binaen söylüyorlar şu anda. Senin köpeğin bir ölsün bakayım. Tamam tamam abicim tamam çık çık çık. Ultimiz zaten geliyor. Lord'u bekleyeceğiz. Şuradan geçen minyonları hemen bir kesiyoruz. Ya yüküm altı şekilde bir şuraya girebilsem var ya bunları patatese çeviririm de. Şu minyonu kesmeyelim. Tamam top kule de açıldı. Yani oyun bitti zaten. Kurtuluşları yok. Tamam. Her maçı da her maçta bu piki atmıyoruz bu arada. Çünkü banlardan ve atılan ilk piklerden falan rakibin hard olup olmadığı anlaşılıyor. Hard maçlarda pik neyse onu atıyoruz. Yoksa bunlara darlayıp düşürüyorlar. Yine bir tanesi öldü bizim A D C.
Meaning to time,
Anlam veremiyorum ama.
life.
Kanka beni desteklesene şu Estes'le artık. Of! Ya var ya hiç Estes'in ultisi bana denk gelmedi ya. O değil de A D C de yok şu an o fight'te. Bitirebilirler mi? Boşa uzamasın hadi. Hey. Bana bir yetişemez ya. Bit, bitmez oyun. Boşa uzadı var ya. Yanımda durması lazımdı. Ya da şu konsantre bilseydi yine orada ölmeyecektim. Tüh. Ne oluyor orada? Hanabi'yi aldılar. Ah kardeşim kurtuldu ama oradan da cana bak. Canı çok az. Kesecek galiba yine. Kesti. Doğa rüzgarı mı var? Yo. İlhamı basıp taramış o zaman aynen. Ama çıkar çıkmaz o da oradan düştü yani. Lan yanaşamıyorum şaka gibi. Eee, slow veriyor hoca.
Hanabi. Hanabi efekt. Bitiremeyiz değil mi?
Our perception is our reality.
Bunu aslında Valentina'ya salabilirmişim. Ya Estes arkamda olsa ya da şu Popol'un stun'ını yemeyeceğimi bilsem oynayacağım da. Yerim ya. Kesin yerim yani.
For all the memories that Eruditio bear.
beş kişi var şu anda zaten. Ortalık kalabalık. Biraz kışkırtayım da hata yapsınlar. Dur bakayım. <laughs> Hop.
You are all repeating yourselves.
Lord alacağız. Ya boş yere uzadı. Gerçekten boş yere uzadı. Natan'la çok alışkınım. Aslında benim de biraz suçum olabilir. Dediğim gibi o şeyde çok oyalandım. Aşağıda çok fazla kaldım. Çok fazla kalınca bütün dikkatler buraya çekildi yani. Osman'ı sevmiyorsunuz. Sevseniz sur gelirdi. <laughs> Bazen de böyle şeyler yazıyorlar da ama. Millet de uğraşıyorlar. Pek tasvip etmesem de. O zamandan çok seviyorum ama geçmişinize... <laughs> Ha geçmişinize en uzun maçı koyacağız. Yok kanka yok, daha yirmi dakika yakın maçları var be. yirmi dakika yakın maçlar var. Geç lan buradan. Hala üstüme geliyor.
The loop starts against the
Vur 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 vur. <laughs> Koydun mu? <laughs> Güzel. Ha, geçmişimize en uzun maçı koydum mu yani? M V P galiba alamadım bu oyun. Geçen oyun da alamamıştım gerçi. Yok, bu oyun almışım. Geçen oyun alamadım. Evet. Böyle. Bizim tüm taktikler şu anda bu şekilde arkadaşlar. Böyle ilerliyor. Yani niye paylaşıyorsun tarzında çok yorum geldi ama önemli değil ya. Yani böyle olmaz, başka şeyle oynarız. Çok sorun değil. Ya buna karşılık neyle oynayacağımızı da zaten biliyoruz. Problem yok. Evet, bizden, benden bugünlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.